Engel nedir? Bir insanı engelleyen kendisi midir? Yoksa çevresel etmenler midir? Her dakika, her saniye teknoloji ilerliyor, gelişiyoruz. Ancak yine de engelsiz kentler yaratmayı başaramıyoruz. Yaşadığımız şehirler, gittiğimiz kafeler, otobüs duraklarımız, merdivenlerimiz ve spor komplekslerimizin çoğu engellilere yönelik değil. Dünyadaki tüm engelli bireyler hemen hemen aynı zorlukları yaşıyor, aynı kaldırımlara takılıyor, aynı sessizliği paylaşıyor. Oysa ki bir şehrin yaşanması için toplumun her kesimini düşünmesi, kucaklaması ve ihtiyaçlarını karşılaması gerekir. Görme, işitme, konuşma ve yürüme engelli bireyler için neler değişmeli? Teknik ve sosyal nedenlerle kamusal hayata uzak tutulan bu bireylerimiz için şehir planlamaları nasıl olmalı? Dinlenme tesisleri, spor kompleksleri, ulaşım araçları ve bina tasarımlarında nelere dikkat edilmeli? Daha sağlıklı toplumlar, daha sağlıklı bireyler için herkesi kucaklayan kentler istiyoruz.